Şu anda pazarda, limandayız. Kafes balıkçılığına aykırı bir şekilde yapılan buradaki uygulamaları protesto etmek amacıyla beraber 2 gün evvel burada bir basın toplantısı yapmıştık. Şimdi Halk TV'de bunları konuşmak amacıyla geldik. Ama programda kafes balıkçılığı ilgili herhangi bir konuşma yapılamadı ve balıkçılar tepkili. Bu vesileyle biz bu kafes balıkçılığını uygulamasını devamlı bir şekilde gündemde tutmak istiyoruz. Bütün bu sıkıntılara rağmen burada kafes balıkçılığını istemeyen gerçekten yüzlerce insanın toplanması ve onların bir tek özlemi var. Önce derelerini kirlettiler, sonra vahşi madencilikle dağlarını, yeşil yolu, ormanlarını, şimdi de sıra denizlere geldi diyorlar. Artık müsaade etmeyeceğiz çünkü Rize bugün Türkiye'de yaşanılabilecek en güzel alanlardan biri olmasına rağmen başta vahşi madencilik olmak üzere HES'ler üzerine kurulan, dereler üzerine kurulan HES'lerle şimdi de kafes balıkçılıklarla beraber güzel denizimizi mahvetmelerine asla izin vermeyeceğiz. Ben de onların avukatı olarak onların yanındayım ve gönüllülük temelinde yapmış olduğumuz avukatlık hizmetinin sonuna kadar, kafes balıkçılığa son verene kadar yanlarında olmaya devam edeceğim.